Bora abi merhabalar, iyi akşamlar. Abi gerçekten ezberler bozuldu ya. <laughs> Durum gördüğün gibi e, Eylül'ün biri miydi, Ağustos'un sonu muydu? Bu diskuslar yavru şekilde gelmişti. Videosunu atmıştım. Biolife Bora filtre ile yola devam ediyoruz. Bakın şöyle balıkların ne kadar canlı, sağlıklı, iştahlı olduğunu görün ve ne kadar büyüdüğünü görün. Şöyle. Bu balıkları gönderen arkadaş e, taze suyun iyi geleceğini söylediği için ayda bir ben bu akvaryuma dörtte bir e, su değişikliği yapıyorum. O da taze su girmesi için, hani e, suyun kirlendiğinden dolayı değil de sadece sade, sa, e, taze su girmesi için. Ayrıca da bir de yem verip keyfime bakıyorum. Balıklar maşallah hiç pire vermedik. Hepsi olduğu gibi. Hatta şunlar, şu mesela e, geldiğinde minnacık bir balıktı. Görün ne kadar geliştiğini, bu kadar kısa sürede diskuslar ne kadar geliştiğini görün. Ben çok memnunum Bora, Bora filtreden, yani Biolife Bora filtreden ben çok memnunum. Zahmetsiz bu keyfi, bu hobiyi yaşamama olanak sağlıyor. Şu alt katta zaten bu diskuslar geldiğinde bunlar üstteydi. Bunlar altı indi. Gördüğünüz gibi bunlarda da yine e, Bora V on beş çalışıyor. Bunlarda hiç su değişikliği yok. Diskuslar yukarıya geldiğinde bunlar aşağıya indi. Bunların da durumu bu şekilde. Bunlar da gayet canlı. Herhangi bir sorunumuz yok. Hepsi de şu an kıpır kıpırlar. Ezberler bozulmuş durumda yine. Özellikle diskus konusunda yok her güne bir su değişmesi lazım. Yok şu lazım, yok bu lazım diyorlardı ama gördüğünüz gibi Bora V on beş ile problemsiz bir şekilde diskusta oluyormuş. Yani bu benim edindiğim bir fil tecrübe. Sadece ayda bir kere dörtte bir oranında diskuslarda su değişikliği yapıyorum. O da taze su girmesi için. Sonuç bu. Şöyle balıkların ne kadar canlı olduğunu da görün. Şu an yem atsam hepsi saldırır durumda. Herkese keyifli hobiler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.